Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Yine bir teslimat videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Denizli Acıpayam Ucarı'dayız. Arazimiz bu. Buradan Serkan arkadaşımıza bir elli beş K V kuyruk mili jeneratörü getirdik arkadaşlar. Şu an çalışan pompamız yirmi beygir sekiz kademe altmış metrede çalışıyor. Dinamik seviye yirmi yirmi beş metrelerdeymiş sanırım. Traktörümüz Fiat beş yüz kırk, şu an on iki gazda çalıştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani üçlük borudan bayağı atıyor. Tahminim yetmiş ton gibi bir su var burada arkadaşlar. Makinamız yine Schneider panolu, e, kuyu panosu üzerinde. Yani buraya gelip fişi takıp düğmeye basıyor. Arkadaş çalışmaya başlıyor. Yani on on beş dakikadır çalıştırıyoruz, görüyorsunuz arkadaşlar suyu. Müşterimize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.